Merhabalar, bugün size biraz depresyondan bahsetmek istiyorum. Depresyon, Dünya Sağlık Örgütü araştırmalarına göre şu an en sık görülen, dünyada bütün hastalıklar kategorisinde en sık görülen beş hastalıktan biri olarak kabul edilmektedir. Ve yaklaşık olarak önümüzdeki yirmi yıl içerisinde dünyada en yaygın olarak görülen hastalıkların başında geleceği varsayılmaktadır. Bunun birçok sebebi bulunmaktadır aslında bakarsanız. Günümüz yaşam koşullarından tutun, kişilerin iç dünyalarındaki yalnızlaşmaya giden, yalnızlaşmaya kadar giden birden fazla sebep bulunmaktadır. Temelde depresyon çökkünlük olarak kabul edilmektedir. Yani kişinin kendi günlük yaşamı içerisinde yaptığı birçok şeyi sürdürememesi, duygusal anlamda daha mutsuz, daha içe kapanık, daha asosyal ve daha yetersiz hissetmesine bağlı olarak yaşamdan geri çekilip kendi iç dünyasında acı çektiği bir süreç olarak tanımlanabilir. Depresyonun birden fazla sebebi olabilmektedir. Bazı depresyonların altında kişinin geçmiş ilişkilerinde veya çocukluk döneminde yaşamış olduğu bazı travmalar ya da olumsuz deneyimler olabilmektedir. Ya da geçmişinde herhangi bir ciddi sorun olmasa dahi bugün de, yani günümüz içerisinde yaşadığı olaylara bağlı olarak, örneğin öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz ard arda gelen zorluklar nedeniyle kişinin kendini yetersiz hissetmesine bağlı olarak ortaya çıkabilen bir depresyon olabilir. Bir kayıp sonrası ortaya çıkan bir depresyon olabilir. Bunun yanı sıra özellikle birçok psikolojik sorunda, örneğin panik atakta ya da başka bir kaygı bozukluğunda aynı zamanda depresyonu görme olasılığımız çok yaygındır. Peki bu depresyonu nasıl tanımlarız ya da nasıl kendimize depresyon olduğunu fark edebiliriz? Ee, temel belirtilere baktığımızda bir, iştahta eskiye nazaran artış ya da azalma gözlemleriz. İki, kişinin enerji düzeyinde geçmişe nazaran bir düşme fark edilmeye başlar. Yani kişi yataktan zor çıkar, uyandığında kendini çok uyumuş ya da dinlenmiş hissedemez, kabus dolu rüyalar görebilir ya da uyumakta ciddi anlamda zorluk çekebilir. Dediğimiz gibi iştahı ile ilgili değişiklikler ortaya çıkabilir. Bunun yanı sıra eskiden keyif aldığı şeylerden, örneğin arkadaşlarıyla vakit geçirmek, sinemaya gitmek ya da balık tutmak gibi en basit aktivitelerde bile kendini yetersiz hissettiği için ya da bunları yapmak istemediği için yaşamındaki geçmişte yaptığı olumlu şeylerden vazgeçerek daha asosyal, daha yalnız bir yaşam sürdürmeye başlar. Diğer taraftan kişinin gelecekle ilgili umutsuzlukları ya da kaygıları vardır. Geçmişe yönelik pişmanlıkları vardır. Geçmişte yaptığımız şeylerle ilgili kendimizi suçlamaya başlayabiliriz. Bunun yanı sıra dediğim gibi odaklanma, başladığı işi bitirme gibi konularda yine zorluk yaşayabilir depresyondaki kişiler. Bu aynı zamanda kişiler arası ilişkilerimizi de bozmaya başlar. Daha alıngan davranabiliriz. İnsanlara daha öfkeli, daha tepkisel şekilde davranabiliriz. Depresyon çok yaygın görülmekle beraber aynı zamanda tedavisi aslında çok da zor olmayan bir e, psikolojik rahatsızlık olarak kabul edilmektedir. Günümüzde depresyonla ilgili birden fazla aslına bakarsanız sorun, e, tedavi yöntemi vardır. Bunların günümüzde dünya çapında belki de en yaygın olarak kullanılanı bilişsel davranışçı terapi adı verilen terapi yöntemidir. Biliş düşünce yani kognisyon olarak geçmektedir. Depresyondaki kişilerin genelde kendilerine, diğer insanlara ve dünyaya dair olumsuz algıları ve değerlendirmeleri vardır. Bu algı ve değerlendirmelere yönelik olarak da olumsuz davranışlar sergilerler. Bilişsel davranışçı terapi müdahale sürecinde kişinin hem sahip olduğu olumsuz düşüncelerini nasıl değiştireceği öğrenilir, öğretilir, hem yaşadığı depresyona sebep olan faktörler ortadan kaldırılmak için çaba sarf edilir. Diğer taraftan da davranışsal olarak kişinin, kişinin yaşamını yeniden düzenlemesi ve yaşama daha aktif bir şekilde dahil olabilmesi için bazı davranışçı müdahaleler e, uygulanır.